İsmim Yaşar Kayıkçı. Bir kızım bir oğlum var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. iki bin on dört yılından beri Eker Süt Ürünlerinde çalışıyorum. Koşu hayatımı Sadık e, Unutmaz arkadaşımın sayesinde başladım. O dönemde yüz kilo falandım yani. Onun paylaşımlarını görerek hafta sonları falan gaza getirdi. Ondan sonra bir sene itibariyle onunla beraber başladık. Geyik parkuruna geldiğimizde, özellikle koşu parkuruna geldiğimizde onlar bir iki tur atıyordu. Ben daha bir yarım tur falan atamıyordum, öyle diyeyim size.
Merhaba, bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. Yaklaşık olarak on dört yıldır Eker'de çalışıyorum. Tekirdağ'da Çorlu Satış Müdürü olarak görev yapmaktayım. iki bin on yedi yılında bir kilo ile ilgili bir sıkıntı yaşadım. yüz on yüz yirmi kilolara dayanmıştım. Kilom yüz yirmiye dayanmıştı. Bunun paralelinde bazı sağlık sorunları çıkmaya başladı. Spor yapmam gerekiyordu öncelikle. Yürüyerek başladım. Bir iki üç ay yürüdükten sonra belli bir kilomu verdikten sonra işte yüzlere falan indikten sonra da ufak ufak koşmaya başladım. Koşuya başladıktan sonra işte yavaş yavaş kilometrelerimizi arttırdık. E, kilomuzu vermeye başlayınca da e, koşu olayı hayatımıza girdi. O günden bugüne kadar da hala devam ediyor. Birçok yarışa katıldım. Bundan iki sene önce iki bin on sekiz yılında sanırım e, Taşdelen Bahar Maratonu'nda üçüncü oldum on beş kilometrede. E, birçok maratona girdik. Aynı zamanda da e, bir süredir yaklaşık olarak işte iki yıldır falan da Eker Ayran Team bünyesinde koşuyoruz. E, yine takımımızda e, yirmi yirmiye otuza yakın e, çalışanımızın olduğu bir takım.
O koşu takımıyla beraber de Türkiye genelinde yaklaşık geçtiğimiz yıl on dört on beş e, toplamda bir otuz kırk yarışlara katıldık. Koşu hayatı e, insanların psikolojik olarak benim özellikle e, sosyal anlamda, e, sağlık anlamında da tamamen değiştirdi. O dönemdeki kilolu hayatımda şu anda yetmiş sekiz kilolarda iyi bir mutlu bir hayatım var. Koşu benim hayatımda artık bir yeme içme, su içmek gibi bir şey oldu. Şu anda antrenmanlarımı da mesela haftanın dört günü e, kesintisiz yapıyorum. Ortalama günlük on on beş kilometre, hafta sonları da uzun maratonlar anlamında yarım maraton yirmi yirmi bir kilometre e, olarak koşuyorum. Mümkün olduğunca ara vermemeye çalışıyorum.
Daha sağlıklı olduğumu hissediyorum. Daha rahat, daha rahat olduğumu hissediyorum. E, çalışma hayatında stresli bir işimiz var. Satış işi stresli bir iş. E, orada gereken enerjiyi ben genellikle koşudan sağlıyorum. Sabah beş buçuk altıda çıkarız arkadaşlarımızla görüşürüz, işte geliriz buraya. Burada sekize dokuza kadar koşarız. dokuz buçuk onda ekmeğimizi alır evimize gideriz. Yani e, ben söylemesem, işte Instagram'da falan paylaşmasam koştuğumu <laughs> ya da zayıflamasam hiç kimse benim koştuğumu bile anlamaz evde.
Koşu olumsuz hiçbir etkisi yok. Aile hayatında da iş hayatında da tamamen olumlu bir etkisi var.
Salim Bey bizim direktörümüz ve Yaşar arkadaşımla beraber bir Kapadokya maratonuna gittik. Buradan çıktık, sekiz saat yol gittik. Gece vardık oraya, yattık, sabah yedide kalktık. kırk kilometre o Kapadokya'da koştuk.
Ee, tekrar arabaya bindik. sekiz saat geldik. Gece yarısı İstanbul'a indik. Ee, gece yarısı ve sabah yedide işe kalktık ve inan, o hafta inanılmaz enerjik ve sağlam geçti.
Çünkü vücut artık tamamen o koşuya endeksleniyor, devamlı istiyor.
Öncelikle yürüyüşle başlamalarını tavsiye ederim. Hani fazla kiloların mutlaka yürüyüşle bir atılması gerekir ve sonrasında koşuya geçilmesi gerektiğine inanıyorum ben. Ee, eğer spor olarak koşuyu seçecekse de mutlaka ekipman dediğimiz malzemelerin olması gerekiyor. Özellikle koşu ayakkabısı koşuda çok önemli. Ben bir aşil tendonu sakatlığı yaşadım ayakkabı kaynaklı. Koşu ayakkabısının mutlaka taban destekli olması gerekiyor. Bu bana da hep söylendi ama çok fazla ciddiye almamıştım o dönem. Ama mutlaka taban destekli olması gerekiyor koşu ayakkabısının. Sonra ben hep söylerim, arkadaşlarıma da söylerim nasıl koşuyorsun falan dediklerinde işte ayakkabını giy, bağcıklarını bağla çık derdim. Aynen öyle, ayakkabılarını giyecek, bağcıklarını bağlayacak ve çıkacak.
Birincisi kendileri için koşmalılar. İkincisi yani şu yoğun iş temposundan, stresli şeyden tamamen kurtulmak için. O koşu yaptığımızda o bütün bir haftanın stresi tamamen gidiyor ve vücuttaki o hafiflik, o e, zindelik her şeye değer yani.